Evet dostlar, İlim TV için yaptığımız sohbet devam ediyor. Furkan Rukye Mustafa Hoca ile beraberiz. İlk videolarımızı lütfen izleyin. Sonra bu videoyu izleyin. Daha faydalı olacağına inanıyoruz. İlk bölümde ilimden konuştuk. Tedavi metotlarını konuştuk. Cin musallatında tedaviler nelerdir onları konuştuk. Şimdi bir de Mustafa Hoca'nın sözleriyle cinleri tanıyalım. Hocam şuradan başlayalım. Ayet var, diyor ki Allah insanları ve cinleri bana ibadet etsin diye yarattım diyor.
Evet.
Şimdi bu ayetten hareketle cinlerde nasıl bir ibadet anlayışı var? Mesela namaz kılarlar mı, oruç tutarlar, inançlarından bahsediyor. Oruç tutarlar mı? Yaratılış gayeleri neler bunlar?
Evet. Abi zaten çok güzel bir ayet söyledin. Zariyat suresinin 56. ayeti söylediğin ayet. Allah Subhanahu ve Teala şöyle söylüyor. Bismillah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler, bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor.
Hı hı.
Dolayısıyla cinler de insanlar da Allah'a kulluk etme konusunda aynılar. Yani biz de namazda emredilmişiz. Cinler de namazda emredilmiş. Biz de Allah'ı tevhid etmekle emrolunmuşuz. Cinler de Allah'ı tevhid etmekle emrolunmuş. Oruç tutmakla emrolunmuşuz. Onlar da o. Yani bizi Kur'an bize ne emrediyorsa, Allah Kur'an'da bize ne söylüyorsa aynı şey cinler için de geçerli.
Yani o zaman cinlerden de imanla olanları kalkıp Kabe'de tavaf ediyor mu? Hac görevini yerine getiriyor mu?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Abi yani hepsi için var bu. Ha biz görmüyoruz.
Hı hı.
Ha sadece aradaki tek fark biz bunları görmüyoruz. Hani nasıl yaptılar, nasıl uçuyorlar mı, kaçıyorlar mı, uçarak mı yapıyor? Biz bunları bilmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle çok net bir şey biliyoruz ki ayette cinlerin ve insanların mükellef olduğunu ve hatta Cin suresinde bazı cinlerin peygamberin okuduğu ayetleri dinledip de iman ettiklerini ve artık şeytana itaat etmeyeceklerini, onların yalan, Allah hakkında yalan söylediğini bizlere bildiriyor.
Hı hı. Peki şunu sorayım. Şimdi diyorsun ya ayette de buyurun.
Evet. Hatta bir fetva geldi aklıma. Cinlerden biri imam olursa arkasında namaz kılınır mı demiş bazı alimler.
Ha, çok güzel bir soru mesela.
Evet, çok güzel kılınır demişler abi.
Kılınır demişler.
Evet, evet.
Yani bir Müslüman cin kalkıp da imamlık yaparsa insan bile onun arkasında imam olur.
Evet. Çünkü mükelleftir abi. Mükelleftir, Müslümandır yani.
Bir de şöyle bir rivayet de var. Bilmiyorum duydunuz mu? Zat kim hatırlamıyorum ama sanırım Abdülkadir Geylani namaz kıldırırken kalkıp arkasında saf olan cinlerin olduğu da rivayet ediliyor.
Abi bu zaten bu sahih hadiste şu var abi.
Artık ne kadar doğru bilmiyoruz.
Meleklerin namaz kılan bir grup gördüğünde o meleklerin o safa katıldığını biz de mesela ben şunu çok daha önce çok yaşamışımdır. Namaz kılıyoruz.
Adam namaz kılıyor arkadaşımız. 3 kişiyiz. Namazı buna 2 defa yaşadım. Bunu Allah bizi işitiyor. 3 kişiyiz, namazı kılıyoruz. Namazı kılıyorum, bir bakıyorum 2 kişiyiz.
Allah Allah.
Bak bunu 2 kere yaşadım ben. Allahu Ekber lan dedim, bu oğlum yanımdaki de afalladı, ben afalladım. Lan dedim bir kişi daha yok muydu burada? Vardı. Bir kere daha. Bir de aynı şekilde bir yerde 5 kişi aşağı iniyoruz. Biraz tenha bir yerdi. Karanlık bir yerdi. Zifiri karanlık bir yerdi. Dedik abi beraber inelim. Hadi herkes dedim birbirinin koluna girsin. Herkes ikili indik. 6 kişiyiz, indik aşağı. Aşağı indik 5 kişi. Lan biz kimin koluna girdik biz? Herkes hepimiz afalladı. Bunu olur. Yaşadık bunu biz. Yani demek istediğim şu, bu benim anlattığım delil değil de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde bahsettiği gibi melekler saflara katılıp ne diyor? Fatiha'dan sonra amin dediğinizde melekler de amin der. Kimin amini meleklerin amine denk gelirse günahları bağışlanır diyor.
Müjde ona mı diyor?
Demek ki o melekler de amin diyor. Saftalar yani. Melekler geçtiği gibi cinler de tabii ki geçebilir. Bizim illa görüp görmemiz bir şey ifade etmez yani.
Peki görür mü insan cinleri?
Şimdi abi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayetten bize şöyle bir bilgi veriyor. Cinler sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler diyor. Normal şartlarda bizim cinleri görmememiz gerekiyor.
Araf suresi 27.
Evet. Normalde bizim bunu görmememiz gerekiyor. Ama cinler görünmek istediklerinde görünebiliyorlar. Mesela Ebu Hureyre sahabeden zekat hurmalarını çalan birini yakalıyor. Bunu bir iki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ben kısa anlatıyorum. Peygamberimize gidiyor, birini yakaladım falan. Diyor tamam beni peygambere söyleme diyor. Tamam ben bir daha yapmayacağım diyor. Bir daha bir koyuyor. İkinciye bir daha yakalıyor. Diyor peygambere götüreceğim falan, yine götürme diyor. İşte ben bir daha yapmayacağım. Üçüncüye bir daha yakalayınca sana diyor öyle bir şey öğreteyim ki diyor seni diyor sabah akşam korusun.
En çok okuduğumuz Ayet-el Kürsi.
Ayet-el Kürsi'yi söylüyor. Sonra gidiyor bir bakıyor onu götürecek. O kayboluyor. Yok öyle bir şey. Yani yok, hiç şey yok ortada. Adam yok. Peygamber durumu anlatıyor Ebu Hureyre. Çok yalancı sana doğru söylemiş diyor. <laughs> Çok yalancı sana doğru söylemiş diyor. Seni korur Ayet-el Kürsü. Bir melek görevlenir, melekler seni korur. Ayet Allah Azze ve Celle bu ayetlerle sığındığımızda bizi koruyor. Bunlar var. Dolayısıyla insanlara gözükebilir. Sahabeye yılan şeklinde görülmüştür. Buhari'de hadistir. İşte sahabeden cihattan, savaştan dönüyorlar. Sahabe bir bakıyor yeni evlenmiş. Hanımı kapının önünde duruyor. Kızıyor. Hani beni aldattı gibi düşünüyor. Hemen mızrağını çekiyor. Kadın benim hakkımda acele etme, içeri bir gir yatağa bir bak diyor. Yılan çöreklenmiş böyle kalkıyor. Rivayet eden ravi diyor ki mızrağını çekti sahabe, o ona vurdu diyor. Yılan da onu ısırdı diyor. Bilmiyorum yılan mı ondan önce öldü diyor. Yoksa sahabe hani o kişi mi diyor ondan önce öldü bilmiyorum, ikisi de öldü diyor orada.
İkisi de öldü diyor.
Bu olay peygambere anlatılıyor. Aleyhisselatü Vesselam Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki Medine'de Müslüman cinler yaşar.
Sizden biriniz evinizde bir yılan gördüğünüzde ona 3 gün süre versin diyor. Şimdi burada bir duralım, parantez. Hangi baba yiğit şu an bu çıkıp da cini yılanı görecek evde? Allah'a ve Resulüne itaat et, bu evden çık, sana 3 gün süre veriyorum. Bunu hangi baba yiğit?
Diyecek baba yiğit yoksa.
Yani imana bak abi, yani imana bak o dönemdeki. Biz bunu hangimiz yaparız az bilmiyorum.
Ama peki ne ayrımına yılana girdiğini anladık.
Ama Müslüman cinlerin...
Peki ayrımı nasıl olacak abi bunun yani?
Hayır.
Her gördüğümüz yılan cin midir mesela?
Şimdi bunu... Şimdi abi zaten Allahu alem Müslüman cinler zaten gidiyorlar abi. Bak dikkat et, Medine'de Müslüman cinler yaşar diyor. Sizden biriniz evde bir yılan gördüğünde ona mühlet versin. Yani o mühlet verse bu evden gitmesini söylesin diyor. E şimdi gitmezse ne olur?
Hakka girmiş olacak.
Hakka girmiş olur. O zaman malı için savaşan, canı için savaşan, namusu için savaşan, bu uğurda ölen ne oluyor biz biliyoruz. Şehittir yani. Savaşabilir yani, kendini koruyabilir. Onun için durum böyledir yani. Bunlar kılıklara girebilirler. Bu şekilde şekillere girebilirler. Genelde en çok kedi şekline girerler.
Hı hı.
Kedi, siyah kedi biliyoruz. Rüyalarda bile yani çok sık kedi görür cinlenmiş, cin musallat olmuş insanlar. Bunlar kılıklara girebilirler. Dediğim gibi her gören, bir kere gördüm. Ben 10 mesela 30 yaşındayım, hayatımda bir kere gördüm. Görmen de cinlenmen anlamına gelmez. Ama sık sık görüyorsan problem var.
Hı hı.
Yani bir ortama girdim, birden bir şey gözükebilir mesela. Bu hemen cinlenden anlamına gelmez. Cin musallat olduğu anlamına gelmez yani.
Eyvallah. Peki şunu sorayım.
Evet, çünkü sahabe de görmüştür çünkü.
Şimdi günümüzde işte sizin seanslarda da gördük.
Evet.
Çok sık bir şekilde büyü yapılıyor, sihir yapılıyor bile maalesef.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Bu konuda medyumlarımız çok maharetli. Hem Kur'an'a dayanak gösteriyorlar hem de Kur'an'da yasaklanan büyüyü yapmaya devam ediyorlar.
Evet.
Peki sihirde kafir olur, çok güzel.
Küfürdür. Kafir olur yapan.
Peki sihirde insanlar yapıyor anladık. Cinler ya da şeytana hizmet eden cinler de sihir yapar mı?
Şimdi çok güzel bir soru. Evet, yapabilirler çünkü bunun delili sünnette var.
Mesela?
Şöyle, Allah Azze ve Celle <clears throat> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize şeytanın bir kıssasını anlatıyor. Ve sahih hadis kütübüsünde hemen hemen her kitapta buna rastlayabiliriz. Şeytan diyor sizden birinize gece uyuyacağında boynuna diyor 3 düğüm atar diyor.
Hı hı.
3 düğüm atar ve şunu söyler. Uyu, önünde uzun bir gece var der diyor. Bu düğümü atmakla beraber uyu uzun bir gece var diyor. Bir telkinde bulunuyor bize. Yine bir başka hadiste Peygamber Aleyhisselam düğüm atmak ve üflemek diyor sihirdir.
Hı.
Bak bu bize bağlama sihiri yapıyor. Yani bize bir sihir yapıyor şeytan. Diyor ki önünde uzun bir gece vardır. Boynumuza bir düğüm atıyor. Bakın. Kişi diyor sabah uyandığında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eğer Allah'ı zikrederek uyanırsa, Allah'ı zikrederse diyor ilk kalktığında bir düğüm çözülür diyor. Burada sihir hastalarına çok güzel bir tedavi var aslında. Aynı zamanda sihir ve büyüye uğramış insanlara çok güzel bir tedavi var. Bir, zikir.
Sabah akşam günün belli vakitlerinde Rabbini zikretmek. Peygamber Aleyhisselam diyor ki zikir ettiğinde, Allah'ı andığında bir düğüm çözülür. Kalkıp abdest alırsa diyor sabah namaz için, ikinci düğüm çözülür. Namazını da kılarsa üçüncü düğüm çözülür diyor.
Maşallah. Üç düğüm birden.
Üç düğüm birden çözülür ve güne refah ve keyifli, zinde bir şekilde kavuşur diyor güne. Eğer bunları yapmazsa diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, o gün kişi yorgun, bitkin ve dikkat edin sabah namazını kılmadığınız zaman da harbiden bir bitkinlik, bir yorgunluk.
Evet, evet.
Yani biz bunu yaşıyoruz yani.
Vücut öyle
Şimdi bu hadiste şeytanın bize yaptığı nedir? Şeytan bize büyü yapıyor.
bir nevi sihir yapıyor.
Nitekim biz çok ağır hastaları okuduğumuzda hastanın bedeninde olan cin, biz dışarıdan rukiye yaptığımızda, sen bugün güveni gördün mesela, bizi etkiliyor. Yani rukiye yapan insanları da etkiliyor. Bir ağırlık, cin bunu yapabiliyor. Yani böyle bir güç Allah Azze ve Celle vermiş yani.
Anladım. Peki hemen hızlı geçeceğim.
Tabii Allah'ın korunan kullarına da hiçbir etkileri de yoktur. Onu da söyleyelim yani inşallah.
<laughs> Maşallah. Hemen hızlı hızlı geçeyim. Şimdi az önce de bahsettiniz ya, aslında bu soruya da gerek kalmadı ama çünkü cevabı verdiniz. Yılan kılığına, köpek kılığına vesaire kılığına girebiliyor.
Girebilir, girebilir, girebilir.
Şekil değiştirme yetenekleri o zaman var yani.
Evet, var. Hatta bir hadiste diyor ki safları düz tutmuyorlar. Yani sıkı sıkıya tutmayan sahabelerine saflarınızı sık tutun. Ben şeytanın aranızda bir koç suretinde gezdiğini görüyorum diyor.
Koç suretinde.
Koçtur, koyundur, bunlara girer yani. Köpektir.
Peki cin bir kılığa girdi. Mesela yılan, mesela siyah kedi vesaire.
Evet.
Bu kılığa girdiğinde gören kişiye halüsinasyon mu yaşatır? Yani sahte görüntü mü oluşturur? Yoksa hakikaten şu bardak gibi fiziki bir yılan haline mi gelir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani cinleri orijinal asli şeklinde biz zaten göremedik. Göremeyiz de. Bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet.
Bununla ilgili bir bilgimiz yok. Ama şunu biliyoruz. Şimdi biz bir beyaz koç gördük. Beyaz koç şeklinde görüyorum diyor Peygamber Aleyhisselam. Aranızda geziyor diyor safta. Safını sık tutmadığında arana şeytan girip vesvese veriyormuş. Bunu anlatıyor bize. Seni o namazdan çalmaya çalışıyor namazından. Şimdi burada gördüğün senin bir beden mi? Sen böyle bir şey görüyorsun. Ama bunun mahiyeti gidip dokunmadın hiç. Yani bu bardak gibi bir beden var mı yok mu?
Ha işte onu soruyorum yani.
Onların bir sufli varlıklar olduğunu biliyoruz. Bir bedenlerinin olmadıklarını biliyoruz biz. Böyle bir mesela gölge gibi, bir bulut gibi, bir duman gibi böyle. Siyah duman geçti diyor adam mesela. Ben evde gördüm diyor, duman geçti diyor. Sonra diyor bir gölge oldu orada diyor. Anlatabildim mi? Bu kılıklara girebilirler. Rüyalarda zaten çok giriyorlar. İnsanlar görüyor bunu devamlı.
O zaman insanın zihniyle alakalı görüntü oluşturuyorlar diyebiliriz bir
Akraba. Yani kendi o görüntü, kendi zaten bir sufli varlık. O görüntüye girip görünebilir bize. Bunun problem yok. Bakın Ebu Hureyre zekat hurmalarını çalanı insan şeklinde görmüş.
insan şimdi. Bir de yakalamış yani.
Konuşmuşlar. Bırak bir de konuşmuşlar. <laughs> Yani güreş edenler var. Hazreti Ömer güreş etmiştir.
Sabittir, sahihtir.
Nedir onun hikayesi? Onu da duyalım.
Bir cinle güreşmiş sizden en, hatta Allahu alem tam sah aklıma gelmedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hani yenersem iman edecek misiniz gibi tam aklıma gelmediği için bunu söylemeyeyim ama Hazreti Ömer'in güreş ettiğini biliyorum yani.
Eyvallah.
Evet.
Hemen öbür soruya geçelim. Şimdi çok ben her gittiğim yerde de sorarım mutlaka işte hocalara, medyumlara. Size de sorayım aynı soruyu. Bunların kabileleri olduğu biliniyor. Ya da ne bileyim fertlere bölündükleri biliniyor.
Evet. Evet. Evet.
Sizin edindiğiniz bilgi ve bulgulara göre bunların türleri var mı? Fertleri, kabileleri var mı? Mesela askeriye sisteminin onlarda olduğunu biliyoruz. Birçokları da itiraf ediyor. Evet, biz askeri sistemle yönetiriz.
Evet.
Padişahımız vardır, işte komutanlarımız vardır, askerlerimiz vardır diye.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bu konu hakkında türleriyle anlatayım. Bu konu kabiledir, hani onların isimleri, bu konular beni pek ilgilendirmediği için pek onlara ben girmiyorum.
Hı hı.
Çünkü bizim işimiz tedavi, ister cin gelsin, ister ifrit gelsin. Biz tedavi boyutuyla uğraştığımız için bu bilgiler zaten çoğu da doğru olmayabileceğinden dolayı bir hani ayet ve hadis olmadığından dolayı pek önemli bilgiler değil benim şahsen kendi adıma. Ben bu konuları bilmiyorum, onu geçerim.
Hı hı.
Ama türlerine gelince evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Bunların Kur'an'la mesela dalgıçlık yapan cinlerin olduğunu biliyoruz Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasından.
Hı hı. Kameraman kapat bakalım telefonu.
Dalgıçlık yapanları, Süleyman Aleyhisselam'da dalgıçlık yapan cinler olduğunu biliyoruz. Uçan cinler olduğunu biliyoruz Peygamberimizin hadisinden. Yine kılık değiştiren, yılan şekline giren veya böyle koç şekline, bu tip hayvan şekline giren cinlerin olduğunu biliyoruz. Üç çeşit cin olduğunu biliyorum ben. Bununla ilgili başka bir hadis, bir ayet ben kendim şu an bilmiyorum.
Üç çeşit cin dediğin ne?
Uçan cinler, dalgıçlık yapan cinler ve kılık değiştiren cinler. Mesela bunların içinde en tehlikelilerinin uçan cin olduğunu söylüyorlar.
Neden? Diğerlerinden farkı ne?
Çok uzun ömürlüler, çok uzun ömürlüler, çok güçlüler. Diğerlerinden farkını çok açık seçik. Bununla ilgili bir nas yok, bir delil yok. Benim hani Rukye ile alakalı kitap yazan, tecrübelerine dayanarak konuşan insanlardan aktarıyorum bu bilgiyi. Uçan cinler genelde zaten bugüne kadar, yani Allahu alem ben bir kişi de gördüm. Bugüne kadar da görmedim, kendi tecrübemi söyleyeyim.
Abi de bunlar zaten enerji varlık değil mi? Bir anda bir yerden bir yere nakil olabiliyorlar.
Evet.
Uçmak kavramı nasıl oluyor?
İşte abi Peygamberimiz hadisi var.
Yürümüyorlar ki zaten adamlar yani.
Peygamber aleyhissalatu ve yani bunu ayırmış. Yani kılık değiştirenlerin olduğunu, mesela denizlerde yaşayan cinler nasıl yüzüyor abi? Biz bunları bilmiyoruz. Bak bunlar bize bilgi olarak gelmişler. Çok yani ruh, sanat mesela kitap, ruhla ilgili çok bir bilgimiz yok.
O zaman uçan cinler benim aklıma bir ayet var. Ayet aklıma ayet numarası tam aklıma gelmedi ama ayette diyor ya gökte oturan gök ehli. Acaba uçan cinleri kastediyor olabilir mi?
Mesela göğü dinleyen cinler var.
Göğü dinleyen cinlerden bahsediyor.
Evet mesela. Abi bu hani şunu demek isteyeyim.
Bu kavramı oraya yerleştirebiliriz.
Bu konu hakkında pek bir bilgimiz yok.
Hı hı.
Yani ilmen bir bilgimiz yok. Ne desek havada kalır yani.
Onun için hiç ben böyle dinini anlatmadığı bir meseleleri diğer kendi aklımla bulmaya çalışan insanlardan değilim abi.
Eyvallah. Peki insanı topraktan yarattım diyor abi.
Ben pek oraları kurcalamam yani. Evet.
Cini de dumansız ateşten yarattım diyor.
Evet.
Nedir abi bu dumansız ateş sana göre? Cinler neyden yaratılmıştır?
Şimdi abi zaten ayet çok açık. Dumansız ateşten yarat.
Ne ama dumansız ateş dediğimiz ne abi?
Şimdi hatta İbn Abbas'ın bununla ilgili bir tefsiri var. Yani ateşin kıvılcımlarından, dumansız ateşin kıvılcımlarından yarattığını söylüyor. Mahiyetin ne olduğunu soruyorsan bilmiyorum. Yani ben rastlamadım.
Bir bilgi var mı? Hadis kitaplarını çok karıştırıyorsun.
Bu ayeti bunu biliyoruz. Mesela Adem'i çamurdan yarattı.
Evet.
Hangi çamur? Rivayetler var çeşitli, dünyanın var.
Melekleri nurdan yarattım diyor. Nasıl bir nur?
Ya bana bazı şeyler bize diyorum yani böyle meleklerin cismi, işte cinlerin cismi, ruhun cismi, bu konu hakkında bize pek bilgi verilmemiş. En doğrusunu alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Ya dediğim gibi bu konulara da pek ben uğraşmıyorum. Yani pek araştırmıyorum çünkü bana lazım olan bir bilgi değil bu. Yani çok şey bir bilgi değil yani.
Anladım. Peki.
Bilmiyoruz. La edri. La edri bilmiyoruz abi.
La bilmiyoruz. Peki şeytan? Bir tane büyük şeytan var, kabul. Hazreti Adem'le birlikte dünyaya gönderilen, kovulan bir şeytan var.
Evet. Evet.
Allah onun şerrinden bizlere muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Peki bu şeytan, yani diğer ismiyle iblis. Bu arada şeytan denmesi, şöyle bir söz duymuştum. Şeytan denmesi onun hoşuna gidermiş. Çünkü Kur'an'da da şeytan, şeytan, şeytan diyor ya. Kendisine bu sözü Allah bana layık gördü diye onun hoşuna gidermiş. İblis denmesine çok kızarmış. Burada sorum şu, bir antiparantez onu söylemiş olayım. İblis de cinlerin soyundan mı? Yani yaratılış muhteviyatları aynı mı?
Şimdi burada şöyle bir sorundan şu çıkıyor. Sanki şeytan ayrı, iblis ayrı, iki tane varlık varmış gibi çıkıyor.
Yok. İblis yani şeytan aynı şeytan dediğimiz varlık cinlerle aynı yaratılış muhteviyasına mı ait?
Aynı. İkisi, bir kişinin iki ismi. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de anlatırken tabi daha önce de canı atasını yaratmıştık diyor cinleri. İnsanlardan da önce yarattığını söylüyor. Cin, şeytanı da anlatırken o da cinlerdendir diyor ayet-i kerimede.
Hatta yine ayet numarasını siz aklınıza gelirse söyleyin.
Evet.
Şey diyor mesela. Şeytanı ve cinleri nardan yarattık.
Evet, ateşten.
Evet.
Ve yani daha önce de evet canı yaratmıştık diyor Allah Azze ve Celle. Evet, o da cinlerdendir diyor. Yani cin soyundan. Bunda bir ihtilaf yok. Bu net bir konu. Bu konuda problem yok yani. Allah şerrinden bizi korusun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Amin diyelim.
Evet.
En'am suresi 130 abi. En'am suresi 130'da diyor ki işte ey cin ve insan topluluğu, size kendi içinizden bir elçi gelmedi mi diye soruyor.
Evet. Ya mahşeral cin. Evet.
Şimdi buradan hareketle şunu soruyorum. Cinlere bir peygamber geldi mi kendi içinden?
Cin olan bir peygamber var mıydı yani?
Cinlere
Bununla ilgili bir bilgimiz var mı?
bununla ilgili bugüne kadar hiçbir bilgi ben duymadım. Ben bir rastlamadım. Ama bütün peygamber, mesela Süleyman Aleyhisselam varken kime itaat ediyorlar? Bizden Peygamber Muhammed'e.
Ama bak ayette kendi içinizden diyor. Kendi içinizden bir uyarıcı gelmedi mi diyor.
İşte bugüne kadar daha önce bu ayeti tefsir eden alimlerden tutup da cinlere ayrı bir peygamber, insanlara ayrı bir peygamber ben duymadım. Okumadım da. Ama bildiğimiz bilgi nedir? Doğru olan bilgi. Bütün peygamberlerin mesela Süleyman Aleyhisselam gibi cinlere de peygamber olduğu, işte onları da İslam'a çağır.
Hazreti Muhammed gibi.
Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cinlere ve insanlara ayrı bir kitap, ayrı bir peygamber yok. Kur'an onların da kitabı, bizim de kitabımız. Muhammed Aleyhisselam onların da peygamberi, bizim de peygamberimiz. Yani böyle bir ayrım yok. Ben görmedim. Bugüne kadar hiç duymadım yani.
Ya ama öyle düşünürsek yani sadece kavimlere gönderilen peygamberler de var. Ama kavimlere peygamber gönderilmiş olsa bile Hazreti Muhammed yine de onların peygamberi.
Tamam, var.
Doğru mu?
Şimdi peygamber, yani o kavimler peygamberimizi görmedi ki peygamberi olsun.
Peygamber Efendimiz zamanında da ayrılmış, Peygamber Efendimiz zamanında da ayrılmış kavimler yok muydu abi?
Biz öncekilere iman ediyoruz. Vardı. Hayır, hayır, hayır.
Vardı ama
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde bütün ümmete geldi.
onu söylüyorum işte bak.
Yeryüzündeki evet, bütün insanlara.
Şimdi kavimler vardı. Kavimler vardı.
Evet, vardı, vardı, vardı.
Hepsinin bir inanış tarzı vardı. Hepsinin inandığı bir peygamber vardı.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Ama Peygamber Efendimiz
Birden fazla peygamber de gelmiştir aynı anda.
onu söylüyorum işte. Ama Peygamber Efendimiz geldi en üst tabak olarak.
Evet.
Ben hepsine geldi.
Bitti. Evet, bütün insanlığa gönderildi.
Bitti. Onu sormuyorum.
Evet.
Peygamber Efendimiz'e onu sormuyorum. Ama bunun haricinde ayette işte bence delildir.
Evet.
Cinlere kendi içinden de bir peygamber gelmiş olabilir.
Bunu bizden önce kim söylemiş abi? Ona bakmak lazım. Yani bir sahabe bunu söylemiş mi? Ya bu bilgi...
Abi ayet var. Ayette ki kendi içinden bir peygamber gelmedi mi?
Hayır, hayır, ayet. Ya ben bu ayeti bugüne kadar hiç kimsenin bu şekilde tefsir ettiğini ben okumadım. Bunu araştıralım. Biz bunu araştıralım.
Araştıralım abi. Ama ayet bence çok açık yani.
Evet.
Peki şunu sorayım o zaman.
Evet.
Şimdi siz tedavilerinizde cinleri yakıyor musunuz, öldürüyor musunuz bilmiyorum. Öyle bir şeyiniz var mı?
Evet. Ama benim öldürüyorum diye böyle bir iddiam yok.
Yakıyor mu, öldürüyor musunuz?
Biz cinleri çıkarıyoruz diyoruz.
Sadece çıkartıyorsunuz.
<laughs> Evet abi.
Peki çıkardığın cinin
Zarar gördüklerini söylüyoruz ama öldürüyoruz, yakıyoruz.
eyvallah. Çıkardığın bir cinin geri gelme olası nedir?
Vah.